Mescitler Allah'ındır. O halde sakın sakın Allah'la beraber kimseye dua etmeyin. Bu Allah'tan başka kimseden medet ummayın. Şefaati Allah'tan başkasına nispet etmeyin. Şu anda Ayasofya'da işte Türkiye ayrıca Hristiyanları da yakından alakadar eder. Dünyayı gündemi, temel gündemlerden biri Ayasofya açıldı. Hamdolsun bu daha geçen aylar içerisinde ilk gündeme alındı ve red edildi. İşte o zaman bir arkadaş sordu. Allah'ın nuru bizimle olsun. İnşallah ki doğruya değer veren, doğrunun safında duran bütün yiğit insanlar, Rabbimiz gerçekten dürüstlerin yanındadır. Ama dürüst olmak, gerçekten ona karşı dürüst olmak kaydıyla beraberiz inşallah. Yanındayız, seninleyiz abi diye mesajı bitirdiğim mesaj. Bunu da şimdi paylaştım. İnşallah hak her yerde artık galip gelecektir. Orada verdiğim cevabı kısaca okuyorum. Profilde zaten inşallah göreceksiniz. Bu batılın artık her yerde yıkılacaktır. Ne tutunacak bir hali, bir dalı, ne de barınacağı bir yurt bulacaktır. Batı hak geldiğinde batıl yıkılır gider. Ayasofya'da epey konuştuk. Şimdi oraya girmeyeceğim. Hakla batılın sembollerindendir. Yani böyle bir süreç işlemiş. Allah ta binler binler binlerce yıl öncesinden hazırladı. Yani 1000 yılı aşkın süreden önce hazırladı. Muazzam, tam olarak en son hakkın en şiddetle tutuşacağı zaman için bir hazırlık olduğunu görüyoruz. Ki tarih boyunca nice zaman buna böyle bir şey, bir rol oldu. Böyle bir rol üstlendiği de aşikar. Şimdi konumuz, esas konumuz yani bu bir tane çıkmış güya Kur'an'a iman ediyor. Sizin şeriatınıza göre böyle bir sözle başlıyor. İşte Atatürk'e haşa, onun ağzıyla konuşuyorum, yoksa o ismi asla ve katta bir Türk yiğit, iman dolu, tarih boyunca güçlü, hep daima yani böyle dünyaya dürüstlüğüyle, imanıyla, Allah yolunda mücadelesiyle nam salmış bir ırka atası demek. Irkın o kadar asır, çağlar, çağlar, çağlar boyu yani sıfırdan bir beylikten dünya imparatorluğuna yükselen bir kavim için, bir ırk için yapılabilecek en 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 bedbaht yorumlardan biridir. Gerçekten hakaret budur. <laughs> Yani zira sen Üç kıtaya doğrudan dünyaya dolaylı olarak hükmettiğin bir ülkeyi sen aldın, dar bir boğaza sıkıştırdın. Onu da insanların tamamen o kadar mücadele ettiğin, o kadar tarih boyunca çarpıştığın baş düşmanlarının elbiselerinden, kılık kıyafetinden, bilmem harflerinden öyle dünya kadar şeyi getirdin, onların şeyini dayattın. İşte kutsallarını, kavmin, dinimizin nice kutsallarını, mescitlerini, işte Kur'an'ını o kadar şeye düşmanlık yaptın. Yani bunu gördüğümüz zaman bir tane kardeşim sormuş, şimdi inşallah paylaşacağım Deccal kim diye. Yani bir tane düşünün, yani sen İslam'ın üç kıtaya hükmediyorsun. Sen dünyaya hükmediyorsun. Doğrudan üç kıtaya, dolaylı dünyaya. Sen böyle bir hilafet merkezi, Müslümanlar çatı altında, kimse azgınlar şu anda o kadar kan, o kadar zulüm, o kadar tecavüz, o kadar ihanet, bunların çatısı olan, koruması görevi olan, elbette koruma Allah dilemezse kimsenin başına bir şey gelmez. Allah değeri bildiği sürece insana imkanı arttırır, bilmediği sürece onu rezil bir duruma düşmesi önünü açar. Şimdi bu kimse, sen geleceksin, bunu yıkacaksın. Sen yani bir senin valiyle idare ettiğin şeylere ülke diyeceksin. Yani üzerine yani onlardan aşağı bir duruma sürükleneceksin. Her birçok yönüyle. Yani onları kendi gözünde getireceksin, büyütecek, onları şaşalayacak, onlara özenticiliği had safhaya getireceksin. Tamamen nice değerleri alt üst edeceksin. Her yere putun dikilecek. Allah'a haşa kitabına indirdiği hak kitaba göre değil, biz doğrudan hayattan öğrendiğimiz tecrübelerle hükmederiz. Allah da diyecek, kim benim indirdiğimle hükmetmezse zalim, kafir, fasıktır diyecek. Bunu bildiği halde işte Allah'ın indirdiğini okumayı bile büyük suç, asılma sebebi sayacak. Subhanallah, yani böyle bu durum, yani şu anda sen karşısında çocukların beyni yıkanacak haşa. Hiç kendisine dahi bir soluk dahi Allah'ın verdiği harici bir soluk dahi çekemeyen, fazladan <laughs> elbette hiç kimse çekemez. Alınmamış bir insanı bütün başarıları Allah'tan ki bu insan bize haşa olmasaydı halimiz ne olurdu gibi saçma sapan böyle yalan, imandan uzak, gerçekten uzak bir dayatmayla çocukları kitap açacak, bilmem o resmini görecek, önünde dikilecek ritüel, ibadet gibi. Haşa sen yücelteceksin şarkılar, şiirler. Haşa. Andımız adı altıyla dualar böyle saç. Yani <laughs> bunu yapmış biri gözünün önünde duruyor ki Deccal kim derse gerçekten ondan zehirlenmişsin ziyadesiyle. He, bu kardeş, bunu soran kardeşim de inşallah ki o da gerçeği bulur ve gerçeğin en önde safta yiğit savunucularından olur. Yani ben zaten onu hiç sevmiyordum. Ben böyle içimden bir şey geliyordu hep onu gördüğümde. Zaten bir tane abim eski Yahudi, şimdi Müslüman olmuş. Onun Yahudi olduğunu söyledi. Yani onun başka bir ırkta olduğunu çok söylenti var. Onda gayb olduğu için bir şey demiyorum ama kesin şu ki Allah'ın dinine düşmanlık etmiş, ortadan kaldırmaya çalışmış, kaldıramadığı yerde kendi gödümünü almak için Diyaneti kurmuş. Bugün Diyanete peşinde giden <laughs> kendini Müslüman müvahhid zannedenler. Diyanet iki ilah edinmiş. Onu düzeltmeden Diyanet'in peşine ancak cehenneme gidersiniz. Diyanetteki insanlar, sizde akıl, zerre, akıl, iman varsa yarın öleceğiz. Yani isterseniz bir düşünün. Yani iki ilah edinmenin karşılığı doğrudan cehennem olduğunu herhalde hepiniz çok iyi biliyorsunuz. İki ilah nedir? Sen Allah'ın hududu dahilinde devlet de olsa, kim olursa olsun Allah'ın hududunu taştığı yerde sen onunla mücadele etmiyorsan, hele o kadar imkan, o kadar bilim, bilgi, o kadar bilmem şeyle sen o zaman iki ilah edinmişsin. Seni tutan ne? İşte şu devlet, şu lider, şu şey, işte bana dokunmasınlar, bana karışmasınlar, ben şuradan yürüyeyim. O zaman iki ilah edinmişsin. O zaman cehennemden başka yere çıkamazsın. Net yani, şeyin terazinin dahi kurulmaz. Şirkin affı yok çünkü. Şimdi bunu savunan bir kimse demiş ki işte şeriata göre şeye hakaret bilmem sizde çok ağır cevap şeydir. Hakaret dediği şey ne? Onu tenkit etmek, onu işte o ihanet etti dinimize, dinimizde savaştı. Yani gerçeği söylemek çoğu yerde bunlara göre hakaret oluyor. Çünkü gerçek, yaptıkları gerçek. Zira ciddi anlamda bir suç, büyük bir ihanet, çok büyük bir zulüm. Diktatörlük diyorlar. O işte diyor 15 geldi, seçim bile yaptırmamış. İşte insanlara diktatör naraları, biz cumhuriyetiz, biz özgürlükçüyüz, biz şöyleyiz, biz böyle naralar atıyorlar. İşte şapka takmayanı as, bilmem seçim yapma, bilmem meclis kurulacak, hilafet kaldırılacak. İşte buna karşı gelenleri evinde polisle dışarı çıkartma. Böyle bir sürü yani tarih böyle az bir şey kurcaladığında, az bir şey böyle yalancıların yazmadığı bir tarihin ucundan baktığında miden kalkıyor, kalbin sıkışıyor böyle ciddi anlamda ya bu böyle bir şey, bu ne ya? Hadi böyle yapmışlar. Bu kadar zalim insanı cehennem yeter insana. Biz hadi bununla avunursun yani. <laughs> Cehennem gerçekten yeterli bir cezadır. Öyle böyle bir ceza değildir zaten. Ama sen bir insan yaptığı neyse onu konuşmaktan, onu konuşmaya engel olmak, onu yasayla korumak nedir ya? Böyle bir ahlaksızlık, böyle bir ikiyüzlülük, böyle bir zulüm var mı? Zaten sen birine eğer yasayla korunuyorsan onun yaptıklarını konuşmak dahi suç sayılıyorsa o kişinin artık yaptığını hayal dahi edemezsin. Onun yaptığını konuşmak, yani bir insanın yaptığını konuşmak suç sayılacak. Onun yaptığını hayal edemezsin. Bu eğer düşünen biriyseniz bunun anlamını idrak edersiniz. Bu kişinin ne kadar ağır zulümler, ağır yanlış bir yol izlediği, Allah'ın dinine, adaletten uzak, hakikaten, özgürlükten uzak nasıl bir yol izlediğini görmeniz uzak değildir. Benim Allah'tan başka güvendiğim kimse, korktuğum kimse de yok. Bunu savunan işte biz böyle yaparız, şöyle yaparız. Hiçbir şey de yapamazsınız. Yapacağınız şey mücadele kalkışırsanız ancak benzine yangın tutuşan bir böyle alev alan bir şeye benzin dökersiniz, su döküm söndüreyim derken. Zira insanlar artık bu konuda yeterince şiştiler, yeterince gına geldi. Bu zulüm, bu putperestlik, bu her yere yaydığınız bu rezillik, insanlar zaten ziyadesiyle yeteri kadar bir nüfus buna gına getirdi. Hala bu lider esas oyu bundan nefret eden, bunun gerçek yüzünü bilip bundan nefret edenlerden aldığı halde hala gidip onun putunun önünde çiçek bırakması, çelek bırakması, şu Allah'ın indirdiğine o kadar küfür etmişken, o kadar savaşmışken gidip güya dua etmesi, Allah men ettiği halde yaparsan sen de onun yanına düşersin. Bırak senin onun duanın ona ulaşması, sen de onun gibi rezil hale düşersin dediği Nuh peygamber gibi onu örneklikle bize getiriyor. Oğluna dua etme yeltenmesiyle sakın zalim olursun diyor. Sen Allah açık ayetle Nebi cehennemliklere sakın ha sakın dua etmeyin diye açık ayet indirecek. Sen gideceksin. İşte hala tevillerle yaptığı şeyleri görmezden geleceksin. Bir takım belki arka tarafta bir sürü oyun olduğu aşikar. Buna eğer gücünün yetmediği yerde Allah izin vermiştir imanı gizlemeyi ve olayları arka planda seyretmeyi. Ama bugün senin gücün var. Ey başkan, ülkenin başkanı. Bugün putları sök. O putları okullarda, kurumlarda sök. O mezarı yerle bir et. O bir et, o bütün hiçbir yerde bir tane kalıntı, sadece o değil. Bugün mezarlıklardan Umut Balığı ne kadar türbe varsa hepsini Haşa bizim Mevlamız, koruyucumuz ancak Allah iken kim başkası Mevlana derse onu kendine şey edinmiştir. Hani Yusuf Aleyhisselam benim bir Rabbim var, alemlerin Rabbidir. İbrahim Aleyhisselam işte İshak, İsmail, Yakup, biz ancak bir olan Allah'a Rab ediniriz diyor. Ama o hapis arkadaşlarına Rabbinin yanına gittiğinde diyor benden bahsediyor. Neden Rabbi diyor? Çünkü onlar artık rızkı sanki şeyi, gücü, imkanı kraldan biliyorlar. İşte gücü krala nispet ediyorlar. İşte koruyuculuğu krala nispet ediyorlar. O onu Rab edinmiş oluyor. Mevla edinmiş oluyor. İşte bu kim bunu yaparsa Allah'tan başka Mevla edinen cehennemden başka yere çıkamaz. Allah'a Mevlalığı müminleredir. Gerçek anlamda ona güvenip dayananlardadır. Bu haseple yani böyle saçma sapan isim ancak Allah'a için bir müminin kullanması gereken bir ismi tutup bir beşere vermek, bunun o kadar işte kaba insan aklı duruyor. O kadar sapkın hikayeler, o kadar saçma sapan şeyleri tutup o kadar iftira dolu insan hayayla hiçbir alakası olmayan yazılar nispet ediyor ki doğrudur. Yani niye bir insan durduk yere böyle bir iftira atsın? Öyle olsa zaten o ortaya çıkar. Bunu bu kadar insan onu takip ederken. Bu insanlar, yani bugün insanlar gidiyor türbelerde onun medet bağlıyor, şirk. Doğrudan cehennemlik oluyor. Akıllarını bozuyorlar. Üzerine Allah diyor pislik yağdırırım. Pislik bir insan olursunuz. İnsanlıktan çıkarsınız. Bizim insanlarımız neden bu hale düştü? Ne kadar türbe, ne kadar saçma sapan şey varsa hepsini yerle bir edin. Bunun hiçbir getirisi yok gerçek anlamda. Ama zararı o kadar büyük ki insanların pislik insanı sana, memleketine, sana, kendine, ailesine ne faydası var? Zulümden başka, eziyetten başka, ihanetten başka. Hiçbir kıl kadar, zerre kadar bir faydası yok. Bu yüzden de biz bu şeyleri, bütün türbeleri en başta bu şey işte önünde gidip hala çelenkli, hala Allah'ın kitabına yaptığı küfürler, diniyle yaptığı savaş sanki basit bir şeymiş gibi bugün nice insanların açıktan artık ilahlığını, ona taptığını ilan etmesi sanki normal bir şeymiş gibi hala böyle bir zulmün devam etmesi, okulların hala putlar çocuklara sevdirilmesi, bu nesli bozmak, bu şirk, putperestlik ve daha büyük tehlike. Bugün işte Allah'a iman üzere o kişilerden oy alıyorsun. Bu insanlar günden güne Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenleri kafirdir, zalimdir, fasıktır, cehennemliğin dibine boylayacaklardır. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, bugün gerçekten Allah'a iman eden biri bilse Allah'ın indirdiğiyle şu anda hiçbir parti hükmetmiyor. Ben bunun peşinde gidersem bu adam kendini düzeltmeden ben de cehennemi boylarım. Firavun'un peşine gidip cehennemlik olanlar akılsızlar gibi. Günden güne insanlar uyanıyor. Günden güne oy kaybediyorsun. Şu anda Allah'ın Resulü de geldi. Artık önüne geçemeyeceğiniz kadar bir şey de Allah'ın izniyle Uyanış da gerçekleşiyor her yerde. Neden o kadar sıkıştığınızı zannediyorsunuz? Artık o eskiden belki bir yılda ya yapabileceğiniz icraatı bugün bir haftada bir günde yapmanıza rağmen hala insanlar gözünü neredeyse ya şey yapmıyorsunuz. Birçok insan aldanmış, artık büyülenmiş insan harici insanlar yaptığınız yanlışlarda derhal ağzınızın payını veriyor. Nereden zannediyorsunuz? İşte uyanıştan. Yani Allah elbette ki güzel bir söz vardır. Yani bütün uyuyanları uyandırmak için bir tane uyanık yeter diye Malcolm'den gelmiş olsa gerek. Allah gerçek gönülden ona yönelenlere rahmetiyle günahlarını örtüp kötülüklerini mağfiretiyle örtüp inşallah cennette derecesini artırsın. Bütün yeryüzündeki ilk insandan son insana kadar bütün nebilerden, resullerden, bütün onlara iman edenlere. Bu kimse işte demiş işte Allah'ın nebileri geldi laikliği. O en baştaki konuya geldim işte haşa bu kişiye şey yapmak şeriata göre bilmem şeydir diyor, suçtur diyor. O hakaret dediği de onun o yaptığı zulmü ortaya o söylemek hakaret oluyor. Yasayla koruyorlar ya. Ama artık önüne geçemezsiniz. İnsanlar hani takke düştü, kel göründü. Artık hiçbir suretle artık önüne geçemezsiniz. Çünkü hak geldi. Batılın kaçacak hiçbir yeri yurdu yok. Bir tane daha iftira atmış. Enel hak, ben hakkım. İşte hakimiyet Allah'ındır sözü son zamanda işte Erdoğan ve çevresindekiler söylüyor. Bir tane kin dolu, imandan yoksun şey. Ona soruyor, diyor ki bu ne düşünüyorsun? Biz evvelden beri, ezelden beri işte hakimiyet milletindir biliyoruz bu Deccal'in öğretmesiyle. Ve bak bu söz bile ne kadar kendisinin açık bir şekilde küfür ehli olduğu, Allah'a kafa tuttuğunu açık delili. Allah'a kafa tutan Allah cehennemi koyacak ortaya. Hadi bakalım benle şey yap, bana karşı galip gel diyecek. O zaman anlayacak kimler, kimin gerçek ilah, o tek ilah olduğunu. Şimdi bu kişi işte laiklik nebiler, Allah'ın nebileri geldiler, laikliği savundular gibi bir iftira da bulunmuş. Haşa, haşa yani Allah'ın laiklik dediği bugün Allah'ın kanunlarını, hududu Allah'a değil, kendi uydurdukları tam olarak o şeyin dediği, işte biz hayattan öğrendiklerimizle, Allah'ın gökten indiği sanılanlarla değil, haşa, haşa dogmalarla değil, biz doğrudan hayattan öğrendiğimizi, yani hevamızı, hoş geleni ilah, hevamızı ilah ediniriz. İşte kitap, Kur'an, peygamber bilmeyiz. Açık karşılığı bu zaten. Buna hala tevil edenler yapılana baksa bu söylediğinin tam olarak karşılığının düz olduğunu anlarlar. Tevil edip kendine kıyan insanlar da var hala ne yazık ki. Yani Bu işte halk zaten enel hak diyor, haşa, bir sanki ayet okuyormuş gibi. Enel haksam diyor, böyle iftira dolu bir yerden uydurulmuş bir şeyi. Haksa Allah'tır, Allah'tan gelendir. Enel hak diye bir şey yok. İnsan Allah tercih hakkını vermiş. Hakkı tutmadığı sürece sapkınlık, haktan başka, sapkınlıktan başka bir şey yok. Ne var ki diye ayet var açık şekilde. Sen Allah'ın hududunu gözetmeyeceksin. Sen hak olacaksın. Hayır, sen Allah'ın hududunu